Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Aldatan ve dolandırıcı bir koca var ve biz bir dedektif tutup onun suçunu ortaya çıkaracağız ve onu cezalandıracağız. Evet, gördüğünüz gibi dedektif ve kadın eve geldi. Tabii bizim bunu ortaya çıkarmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Önce bir elektrik süpürgesi kullanacağız ve adamın gerçek yüzünü ortaya çıkarmaya başladık bile. Evet, şimdi bir sonraki seviyeye geçelim. Daha çıkarmamız gereken çok şey var ortaya. Kadını evin içinde bulmamız gerekecek. Evet, adam suçluluk duygusuyla tabii ki bir tek taş sürprizi hazırlamış ama biz onun sürprizini bozacağız. Ben pencereyi seçtim. Evet, sürprizini bozduk arkadaşlar. Şimdi sırada bir sonraki seviye var ve o kadını ortaya çıkarmamız lazım arkadaşlar. Evin neresinde saklanıyor acaba? Evet, yatağın altında olabilir tabii ki. Bakalım, hoparlörü seçelim. Hayır, kediymiş arkadaşlar ama yatağın üzerindeki iç çamaşırlarını gördü tabii ki kadın. Şimdi dolabın içinde olmalı. Kadınlar farelerden korktuğu için ben bir fare gönderdim ve kadın ortaya çıkardık arkadaşlar ve karısı öğrendi aldatıldığını maalesef. Tabii ki yanına bırakmayacağız ve onu cezalandırmaya devam edeceğiz. Şimdi dedektif iş başında arkadaşlar. Evet, kadın gördüğünüz gibi aldatıldığını öğrendi ve ağlıyor. Evet, adam şimdi de başka birinin yanında, sanırım bir deniz kızı arkadaşlar. Evet, hemen fotoğraflarını çekelim. Evet, adam yakalandığını anladı ve deniz kızının peşinden korkuyoruz saklandı. Balığın arkasında gibi görünüyor. Ne yapalım, balığa bir yem verelim ve evet, deniz kızını bulduk arkadaşlar. Ama hala henüz yakalayamadık. Şimdi bu sudan geçmemiz lazım. Bir top yardımıyla geçeceğim. Evet, henüz yakalayamadık ama yakalayacağız. Bakalım nereye kadar kaçacaklar bizim elimizden. Evet, deniz kızı kaçıyor. Penguenler var burada. Hemen bir kral tacı takalım. Evet ve burada bir kral penguen var. Bundan nasıl kurtulacağız? Bir maske takalım ve bizden korksun. Evet, bizden korktu ve kaçtı. Şimdi deniz kızını bayağı köşeye sıkıştırdık arkadaşlar. Evet, adam da geldi yanımıza. Bir elektrik süpürgesiyle ortaya çıkaracağız. Adam saklıyor ama biz yer miyiz? Tabii ki yemeyiz. Hemen devam ediyoruz ve ortaya çıkarmak için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir elektrik süpürgesi seçiyorum yine. Evet, deniz kızı olmadığı da ortaya çıktı ve parmağında bir tek taş var, gördünüz mü? Şimdi hemen karısına haber vermeliyiz. Bence telefonla adamın karısını arıyoruz.
Evet, adamın karısı geldi ve yine bir yakalama olayı gerçekleşti arkadaşlar. Kadının parmağındaki tek taşı gördük ve kadına gösteriyoruz. Ve bir tokat yapıştırdı nihayet, bence hak etti, az bile ona. Tabii ki biz daha çok delil toplamaya çalışacağız. Evet, bir sonraki bölüme geçtik. Evet, kadın ve kocası burada ama karısının yanında başka bir kadının peşinden gidiyor, adama bak ya. Şimdi onları takip etme zamanı. Bu kapıyı açmamız lazım. Bakalım nasıl açacağız. Bununla açalım. Evet, içeri giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir otelde yemek yiyorlar. Yürümemem için çivilerin üzerinden bu şekilde geçiyorum. Evet, hala arsız arsız asansöre bindiler arkadaşlar. Bunlardan nasıl kurtulacağız? Evet, asansörü tamir etmemiz lazım. Bir bantla yapıştırıyoruz ve asansöre binip takip ediyoruz onları. Bizi hiçbir şey yıldıramaz. Şimdi sırada ne varmış bakıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, nihayet yatak odasına varmışlar ve biz de geldik. Bir soğan seçeceğim tabii ki. Evet, dedektifi gördü adam. Ne yapsak acaba? Bir su mu döksek? Evet, yardım istiyor. Ve biz ne yapsak? Bir et mi seçsek? Evet, kadının midesi bulandı ve bir yarasaya dönüşüp gitti arkadaşlar. Doğru yoldayız. Bakalım bir sonraki seviyede ne yapacağız? Bizden kaçamayacak tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi bir çöp kovasının içine saklanmış. Ne yapalım? Neyle açalım? Elimizle açalım. Evet, yarasa burada arkadaşlar. <laughs> Maalesef yanlış seçim yapmışız. Hemen baştan alıyoruz ve <clears throat> başka bir alet yardımıyla çöpü açmamız lazım. Evet, korktu ve kaçtı yarasa ama biz yarasanın peşinden gidiyoruz. Of, kafamıza bir taş atacak arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi bunu alalım ve hiçbir şey olmadı bize. Biz hala senin peşindeyiz. Evet, yine burada buluşmuşlar arkadaşlar, gördünüz mü? Hangisini seçsek? Tabii ki karısını arıyoruz hemen ve karısı geliyor buraya, bize yardım etti. Gereken şeyi yaptı ve adam şimdi de karısının peşinden gidiyor. Yani çok yüzsüz. Bizim onu cezalandırmamız lazım.
Hadi dedektif, sana güveniyoruz. Evet, dedektif olanları anlatıyor. Şimdi de başka bir kadınla, gördünüz mü? Evet, ne yapsak diye düşünüyoruz ve ne yapacağız? Yukarı çıkalım. Bence çıkmamamız gerekiyordu çünkü evet, düşündüğüm oldu. Kartal bize sinirlendi. Neyse, baştan alalım. Diğer seçeneği seçelim. Arkadaşlar yalnız bu adam da hiç uslanmıyor, gördünüz mü? Sürekli başka bir kadınla beraber. Ve ben bu oyunu hayal ederek oynuyorum resmen. Merdiveni kesiyorum. Ve kendime bir sopa edindim. Bununla balkona atladım. Evet, eve girdik arkadaşlar. Şimdi neredeler bakalım. Evet, yine buradalar. Şimdi ne yapalım, onları nasıl cezalandıralım diye düşünüyorum. Bunu seçelim. Lambanın üzerine çıktık ve bizi göremedi. Hadi düşeceğiz artık. Hangisini seçsek acaba? Sabun seçelim. Evet, biz de oradan hemen uzaklaşıyoruz. Arkadaşlar şimdi bir bulmaca daha oynadıktan sonra videoyu kapatacağım. Bu oyunun diğer bölümlerini diğer videolarda çekeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca her gün yeni bir oyun videosu geliyor. Evet, biz bu sevgilisini de yakalayalım. Evet, şimdi bir de kadına balonlar alıyor. Görüyor musunuz? Hemen bir makine tutuyoruz ve balonları uçuruyoruz. Fotoğraflarını çekmemiz lazım çünkü. Şimdi de bir kuş geldi arkadaşlar. Kuşa da ekmek verelim. Hayır, daha çok kuş geldi. Yanlış seçim yapmışız maalesef. Evet arkadaşlar, tekrar baştan alıyorum. Çünkü bu bölümü bitirmeden videoyu kapatmayacağım. Evet, yine yeni sevgilisiyle adam bayağı gayet yolun ortasında öpüşüyor. Biz tabii ki önce bu balonları uçuracağız. Şimdi kuşları kovma zamanı. Kuşa da bir sapan vuracağız. Ben sapan <laughs> vurmamak için ekmeği tercih etmiştim ama maalesef olmadı. Evet, kuşu da kaçırdık. Şimdi fotoğraflarını çekebiliriz.
Şimdi de bir kız geldi arkadaşlar. Bu kızı nasıl göndersek acaba? Kızı korkuttuk ama köpek geldi şimdi de. Olamaz. Yanlış seçimi yapmışız. Baştan alacak sanırım oyunu. O yüzden arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bunun diğer bölümlerini diğer videolarda oynayacağım. Unutmayın, sizleri çok seviyorum. Kesinlikle bu adamın yanına bırakmayacağız. Sonuna kadar gideceğiz. Hoşçakalın.